Bir varmış, bir yokmuş. Hangi hayvanın yanında bulunsa o hayvana şans getirdiğine inanan ve bununla övünen bir uğur böceği varmış. Neredeyse ormandaki bütün hayvanlar da buna inanırmış ve çoğu bununla ilgili bir anısını anlatırmış. Yalnız bu durumdan bir tek karınca rahatsız oluyormuş. Hiçbir şeyin şansla ilgili olmadığını düşünürmüş bu karınca. Uğur böceği de bunu bildiğinden karıncayı pek sevmezmiş. Onun fikirlerine hep karşı çıkarmış. Karıncaya her defasında yanında bir uğur böceği varsa şanslısın, yoksa başın belada, hiçbir şey yapamazsın der dururmuş. Karınca da ona cevap verirmiş. Beladan uzak durur ve çalışırsan hayatın hep yolunda olur. O zaman senin dediğin o şansa da gerek kalmaz
Bir gün karıncaya kendisinin çok uğurlu olduğunu ispatlamak için onu örümceğin yuvasına davet etmiş Uğur böceği. Örümcek ağının olduğu yere gelmişler. Uğur böceği karıncaya dönüp ben birazdan kendimi ağa atacağım. Sen hiçbir şekilde bana karışmayacaksın. Bu örümcek ağı her tarafıma yapıştıracağım. Örümcek şimdi yok ama gelene kadar ben o ağdan şansımla kurtulmuş olacağım. Bunu yaptıktan sonra sen de herkesin önünde bana inandığını söyleyeceksin. Anlaştık mı demiş. Karınca ise bak seni uyarıyorum. Oradan kurtulamazsın. Sonra da örümcek seni yer, düşünmeden hareket ediyorsun demiş. Uğur böceği teklifinden vazgeçmemiş. Tekrar etmiş söylediklerini. Karınca istemeyerek de olsa tamam demiş bu sefer. Ama içten içe korkmuş Uğur böceği kendini ağa iyice yapıştırmış.
Uğur böceğine bir şey olacak diye.
Bu arada karınca saklanmış ve olacakları gizliden seyretmek istemiş. Beklemeye başlamışlar. Sessiz ve korkutucu bir beklemeden sonra Uğur böceği ağdan kurtulmak için çırpınmaya başlamış. Ne yapsa olmamış. Ne gelen var ne giden. Karınca kardeş, ben buradan kurtulamayacağım galiba. Ne olur sen yardım et diyerek karıncaya yalvarmış. Karınca, şimdi benim sözüme geldin mi? Seni kurtaracağım. Ama sen de bundan sonra kendini beğenmişlik yapmayacaksın ve burada olanları unutmayacaksın. Anladın mı? Anladım karınca kardeş. Hem de çok iyi anladım. Benim şimdi yapacağıma şans denmez, yardım denir. Uğur böceğini çağırdığı karıncalarla ve onların getirdiği suyla kurtarmış. Uğur böceği bir daha kendini beğenmişlik yapmamış ve karıncanın yanında olup ona hep yardım etmiş. Böylece çok iyi bir dost olmuşlar.
Bir varmış, bir yokmuş.